Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bu videoda son olan olaylardan sonra aslında çoğu şeyin çocukluktan başladığını düşünerek ailelerin verdiği eğitimler dışında çocuklar zaten video izliyor. Böyle bir video yaparak da çocuklara yardımcı olabileceğimi düşündüm. Yani bu videoda kısaca, oldukça kısa bir şekilde çocuklar için mahremiyetten, büyük sorunlardan bahsedeceğim. Eğer buraya kadar izlediyseniz çocuklara telefonu, tableti artık neyden izliyorsa onu verebilirsiniz. Ben de burada çocuklar için konuşmaya başlayabilirim. Merhaba çocuklar, benim adım Elif. Tanıştığıma öncelikle memnun oldum. Senin adını bilmiyorum. Öncelikle sizinle çok tatlı, çok önemli, oldukça önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Çok zeki olduğunu, senin dinlediklerini anladığını biliyorum. Ondan dolayı videoya geçeceğim, anlatacağım şeyleri geçeceğim. Ancak senden öncelikle şunu istiyorum. Yanına bir tane büyüğünü çağır, beni beraber, büyüğünle beraber izle. Anlamadığın bir yerde videoyu dondur ve büyüğüne burada ne demek istiyor diye sor. Ve büyüğünün de sana yardım edeceğine eminim. Öncelikle konularımıza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Cinsiyet eşitliğinden bahsetmek istiyorum. Yani bunu izliyorsun, senin kız mı olduğunu ya da erkek mi olduğunu bilmiyorum ama seni çok seviyorum. Sen kızsan sen bir erkekten üstün değilsin. Erkeksen erkek de senden üstün değil. Kadınlar yani kızlar ve erkekler her zaman eşitlerdir ve eşit bir şekilde yaratılmışlardır. Yani sen neysen bir kadın da o. Sen neysen bir erkek de o. İki kişi var. Bir erkeğin yapabildiği her şeyi bir kadın da yapabilir. Bir kadının yapabildiği her şeyi bir erkek de yapabilir. Ondan sonra da konularımıza geçmek istiyorum. Birazcık mahremiyetten bahsetmek istiyorum. Mahremden bahsetmek istiyorum. Mahrem demek ne demek? Öncelikle size onu açmak isterim. Mahrem demek özel demek. Yani özel senin mahrem konuların vardır mesela. Özel konular bu ne oluyor? Senin kendine özel konuların oluyor. Bir de ayrıca her şeyden önce bizim kendi vücudumuzda bizim mahremiyetimiz vardır. Bizim vücudumuz, bizim mahremiyetimiz, bizim mahrem bölgemiz, yani bizim özelimizdir. Bu nasıl oluyor? Bu kol senin kolun. Bu kolu bir başkası yönetemiyor, bu kolu sen yönetiyorsun. Demek oluyor ki o kol senin özelin. O kol senin mahremin. Bu kola kimse senden izinsiz dokunamaz. Vücuduna kimse senden izinsiz dokunamaz. Özellikle vücudumuz zaten özel bir yer. Kimse oraya dokunamaz. Ayrıca özelin de özeli vardır. Belki sizin de özel konularınız vardır. Bilmiyorum ne kadar özel konudur ama Bazı konularda bir özel vardır, bir de o özelin o özeli vardır. İkisi de aynı şekilde önemlidir ama tabii ki alt konuya da değinmek gerekir. Yani senin vücudunda senin göğsün, senin popon, bunlar çok mahrem bölgelerimizdir. Birileri sürekli senin göğsüne, senin popona dokunuyorsa bunu annemize, babamıza, ailemizden herhangi birine, abimize, ablamıza söylememiz gerekir. Dediğim gibi özel bölgelerimiz vardır, mahremiyetimiz vardır. Kimse senin sınırların aslında buna bir nevi sınır da denilebilir. Kimse senin sınırına giremez. Kimse senin sınırını senden izinsiz elleyemez ki sen daha çok küçük bir çocuksun. Senden izin alarak da senin özel bölgelerini elleyemez. Dediğim gibi en çok sevdiğiniz biri, en sevdiğiniz kişi, en güvendiğiniz kişi. Bu bilemiyorum, senin yakın çevreni bilemiyorum. Ama en güvendiğin kişi de senin mahrem bölgene dokunsa, senin mahrem bölgemizde dokunmasa da bizim vücudumuza da dokunsa bu ayrıca önemlidir. Dediğim gibi hemen annemize, abimize, ablamıza, büyüğümüze, babamıza bunları gidip anında anlatmamız gerekir. Bunda utanılacak bir şey yoktur çünkü siz utanılacak bir şey yapmıyorsunuz. Siz olanı hemen yani nasıl diyeyim, siz utanılacak bir şey yapmıyorsunuz. Siz gidip annenize doğru olanı, her şeyi en başından doğru bir şekilde anlatıyorsunuz ve sonra kendinizi güvende hissediyorsunuz. Gerisini zaten annemiz en doğru şekilde halleder diye düşünüyorum. Mahremiyetten kısa olarak bahsettiysek de hayır demek, izin almak konusuna gelmek istiyorum. Öncelikle bir arkadaşımızın koluna dokunmadan önce, bir arkadaşımıza sarılmadan önce ona sormamız gerekir. Ondan izin almamız gerekir. Mesela arkadaşınızın ismi ne olsun? Benim ismim olsun arkadaşınızın ismi. Çünkü sonuçta ben sizin bir arkadaşınızım. İsmi Elif olsun. Mesela bana dokunmadan önce Elif sana dokunabilir miyim diye sorman gerekir. Ya da bana sarılmadan önce Elif sana sarılabilir miyim gibisine de sorman gerekir. Beni öpmeden önce bana Elif seni öpebilir miyim diye sorman gerekir. Ve eğer ben evet dersem bana sarılabilirsin, bana dokunabilirsin, beni öpebilirsin dersem bana rahatça sarılabilirsin, beni rahatça öpebilirsin, sıkmadan, asla zarar vermeden. Bana dokunabilirsin dedik, bana sarılabilirsin dedik, beni öpebilirsin de. Ancak ben hayır dersem, benim hayır dediğim yerde, benim sana olumsuz bir şekilde cevap verdiğim yerde senin orada bir durman gerekir. Yani diyelim ki dedin ki Elif sana sarılabilir miyim? Ben hayır dedim. Sen orada duracaksın. Tamam arkadaşım diyeceksin. Bunda darılmaman gerekir. Bunda küsmemen gerekir.
Dediğim gibi bunda darılmaman, buna küsmemen, buna alınmaman gerekir. Çünkü ben bana sarılmanızı istemiyorum demektir. Başka ne demem gerekiyor? Senin bildiğin bir şeyler varsa, senin arkadaşlarına eklemek istediğin bir şey varsa bunu da yorumlara yazabilirsin. Yorumlara özellikle düşüncelerini, fikirlerini paylaş. Anlamadığın bir konu olursa sadece yanındaki büyüğe değil de bana da sorabilmen için açık bırakacağım. Dediğim gibi izin almak zorundasın. Hayır dediğim yerde durmak zorundasın ve biri, herhangi bir arkadaşın geldi. Sana dedi ki sana sarılabilir miyim dedi. Sen o an düşünmeyeceksin. Hayır dersem, şimdi sarılmak istemiyorsun. Hayır dersem bana böyle yapar, bana küser bu. Hayır. Kim sana küsüyorsa küssün. Herkes senin düşüncelerine, senin fikirlerine saygı duymak zorunda. Sen istediğin her şeyi yapabilirsin. Ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum. Diyelim ki bir arkadaşımız senden izinsiz sana sarıldı, seni öptü, sana sarıldı ya da seni ilgilendiren herhangi bir şey yaptı. Burada ona diyeceksin ki mesela diyelim ki sarıldı. Lütfen bana hemen şu cümleyi kuruyoruz. Canım arkadaşım, ben seni çok seviyorum ama yaptığın şey yanlış. Bana sarılmadan önce bana sorman gerekir. Tabii cümleyi bu kadar uzatmanıza da gerek yok. Elif abla birazcık şey yapıyor, cümleyi çok uzatıyor. Direkt hani bana sarılmadan önce bana sorman gerekir. Lütfen bir daha bunu yapma ve bana sarılmadan önce bana sor. Bu şekilde cümleler kurmamız, arkadaşlarımızı uyarmamız gerekir. Üçüncü konumuza gelmek istiyorum. Şiddet. Öncelikle şiddet demek. Şiddetin ne olduğunu bildiğini düşünüyorum. Açıklama yapmak istemiyorum. Desteklemiyorum. Şiddet öncelikle çok kötü bir şeydir canım arkadaşım. Bu şekilde anlatmak isterim. Sen birinin canını yaktığında sen güçlü olmuyorsun. Sen korkak oluyorsun. Sen birini dövdüğünde sen güçlü olmuyorsun. Sen korkak oluyorsun. Bazı konular vardır. Dersiniz ki döveceğim. Bu bir kardeşiniz olur, bir arkadaşınız olur. Kim olursa olsun asla önemli değil. Döverek hiçbir şeye varılmaz. Döverek gerçekten hiçbir şeyi elde edemezsin. Hiçbir şey yapamazsın. Döverek hiçbir şeyi başaramazsın. Sen döversen insanlar seni sadece şiddete yatkın. Bu yanından geçerler bak. Herkesi dövmüş derler. Sen birini döversen, sen birine şiddet uygularsan, birine tokat atarsan, bir şey yaparsan sen güçlü olmuyorsun. Sen kötü birisi oluyorsun. Sen iyi birisi olmuyorsun ki düşünüyorum ki bence iyi biri olmak istersin. Çünkü sen mükemmel birisin. Ama mükemmel olmak için ne yapıyoruz? Kimseye şiddet uygulamıyoruz. Kimseyi nasıl diyeyim? Kimsenin alanına girmiyoruz. Kimseye şiddet uygulamıyoruz. Kimseyi zorlamıyoruz.
Öyle. Anladın mı? Beni anladığını düşünüyorum. Dediğim gibi anlamadığın bir yerde yorumlara yazabilirsin. Ya da yanındaki büyüğün de var diye düşünüyorum. Büyüğüne de sorabilirsin anlamadığın bir yerde. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Sen kız olabilirsin, erkek olabilirsin. Sen kız yani bir kızın bir erkekten hiçbir üstün yönü yoktur. Bir erkeğin de bir kızdan hiçbir şekilde üstün yönü yoktur. Şunu eşit kollu terazi yapalım. Ya da bu elime kız diyelim, bu elime erkek diyelim. İkisi aynı yerde. Şimdi parmaklarıma bakma. <laughs> Parmaklarımı yönetemiyorum. Bu erkekti, bu kızdı. Bak ikisi de aynı. İkisi de dümdüz. Bu böyle değil, bu böyle değil. Dediğim gibi kızlar ve erkekler eşittir. Şimdi son konumuza geliyorum. Korkutulmak. Diyelim ki biriyle bir yerdesiniz. En basit örneğinden ve en tehlikeli örneğinden bahsetmek istiyorum. Mesela bir büyüğünüz var yanınızda ya da bir arkadaşınız var. İkiniz yalnızsınız. Sizin videonun başında bahsettiğim mahrem bölgelerinizi, sizin vücudunuzu elliyor. Ama sürekli olarak elliyor, sürekli olarak elliyor ve siz bu durumdan rahatsız olduğunuzu belirtiyorsunuz ki siz daha çok küçüksünüz. Siz bu konudan rahatsız olun. Bu asla normal bir şey değildir. Biri sizin göğsünüzü, poponuzu ya da sürekli olarak vücudunuzun herhangi bir yerini elliyorsa bu normal bir şey değildir. Size tekrardan bunu hatırlatmayı isterim. Ve size şunu der. Bak şu şekilde. Şimdi ben sana bunları yapıyorum ama ya da siz rahatsız olduğunuzu belirttikten sonra da diyebilir. Başından da diyebilir. Bak bunları sakın kimseye anlatma. Yapabileceklerimi düşün. Size demiştim ya. İşte sen bunu birine anlatırsan sana şunları şunları yaparım. Bunu yaparsan ailene zarar veririm. Bunu yaparsan etrafındakilere zarar veririm diyebilir. Ki bu gerçekten çağımızın sorunu. Hatta çağımızın değil, direkt dünyamızın sorunu. Çağımızın da sorunu. Dediğim gibi biri sizi korkutuyorsa sen bunları birine söylersen sana şunu yaparım. Sen eğer gidip bunları birine söylersen sana şunu yaparım diyorsa asla korkmayın. Size hiçbir şey yapamaz. Çünkü sizin anneniz var, sizin babanız var, sizin aileniz var, sizin yakınlarınız var, sizin öğretmeniniz var. Mesela anlıyorum ya, gidip bu konuyu hemen bir büyüğünüzün yanına gidip direkt şu şekilde söyleyebilirsiniz. Annenize söylediğinizi varsayalım. Anne işte şu kişi bana bunları bunları yaptı ve bana bunları bunları dedi. Zaten onu ama hani böyle direkt gidip söyleyin annenize. Zaten anneniz sizi çok seviyor. Anneniz bu işte gereğini yapar.
Dediğim gibi. Ama yine de dediğim gibi korkmayın. Niye korkmayın biliyor musunuz? Dediğim gibi hani sen şiddet uyguluyorsan sen güçlü biri değilsin, korkak birisin dedim ya sana. Biri sizi korkutuyorsa, biri size şiddet uyguluyorsa, biri size bir şey yapıyorsa aslında o kişi güçlü değildir. Sizi niye korkutuyor biliyor musunuz? Çünkü kendisi korkuyor. Size yaptıklarından ötürü kendisi korkuyor canım arkadaşım. Yani arkadaşım, konuyu oldukça kısa tutmaya çalıştım. Oldukça hızlı, oldukça beni sevebileceğin, videoyu sevebileceğim bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu sevmişsindir. Umarım sana bir şeyler katabilmişimdir. Dediğim gibi hemen küçük bir şekilde özet geçmek istiyorum. Hiçbir cinsiyet, hiçbir cinsiyetten özel değildir. Sizin mahrem bölgeleriniz vardır. Ve bu mahrem bölgelerinizde kimse oraya dokunamaz. Diğeri olarak da hayır diyebilirsiniz, izin alabilirsiniz. Birine dokunmadan, birine sarılmadan önce izin almanız gerekir. Ve biri sizden izin aldığında rahatça hayır diyebilmelisiniz. Onu sizden izin almadığı sürece de onu uyarmalısınız. Şiddet uygulamak çok kötü bir şeydir. Şiddetle hiçbir şeyi çözemezsiniz ve şiddet uygulayan biri asla güçlü değildir. Korkanın ta kendisidir. Sizi korkutabilirler, sana şu bir şey yapmıştır, sana bir şey demiştir, şunu yaparsan sana şunu yaparım. Eğer gidip bunları birine anlatırsan sana şunu yaparım gibi diyen kişilerden uzak durmamız gerekir. Hemen gidip bir yakınımıza, bir aile büyüğümüze anlatmamız gerekir. Çünkü sizi korkutanlar asıl korkak kişilerdir canım arkadaşım. Bu kadar kısa bir şekilde tutmaya çalıştım videoyu. Umarım sevmişsindir. Birazcık uzun oldu, farkındayım. Ama seveceğin şekilde videoyu düzenlerken güzel bir şekilde düzenlemeye dikkat edeceğim. Ayrıca son olarak da şunu eklemek istiyorum. Hayatında her ne olursa olsun gelip ailenden birine anlatmanı senden rica ediyorum. Çünkü ailemiz bazen bize kızsa da, bizi üzse de bizi en çok seven kişiler bizim ailemizdir. Yani ailene anlatman gerekiyor. Her ne olursa olsun. Büyüdüğünde diyorum, dikkat ederim. Büyüdüğünde bir arkadaşın olur, sevgilin olur. Bunları hemen annemize anlatmamız, ablamıza, abimize, babamıza anlatmamız gerekir. Normal arkadaşlarımız vardır. Onları ailemize anlatmamız gerekir ve ailemiz size şu kişiden uzak durun diyorsa o kişilerden uzak durmamız gerekir. Bunlar kendimizi korumamız için en basit şeylerdir canım arkadaşım. Videom bu kadardı. Oldukça kısaltmaya çalışacağım. Umarım sana bir şeyler katabilmişimdir. Seni çok seviyorum. Görüşmek üzere.